Ay nerede bu kamera, nerede? Çıldıracağım. Ay sonunda buldum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere odamı tanıtacağım. Evet, çok heyecanlıyım. O zaman hadi başlayalım. Bu benim ilk videom olacak. Önce nereden başlasam, nereden? Ha, buldum. Gardıroptan başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi benim kocaman bir gardırobum var. Burada gardırobumun kapağı var. Bu şekilde kapanabiliyor da. Ama ben açık durmasını daha çok seviyorum. Ondan sonra burada ayakkabılarım var. <laughs> İki tanesinin teki kayıp ama ben onları çok sevdiğim için saklıyorum. Bir de onun dışında kaybolan mor ayakkabılarım vardı. Nerede acaba ya? Neyse. Arkadaşlar burada da böyle gördüğünüz gibi eteklerim, tişörtlerim falan var işte. Evet. Arkadaşlar burada da böyle gördüğünüz gibi çantalarım var. Hepsini çok seviyorum. Ama favorim şu pembe çanta bu arada. Sonra burada da böyle askıda olan kıyafetlerim var. Arkadaşlar sonra burada böyle bir gitarım var. Hadi o zaman size biraz gitar çalayım. Nasıl çaldım ama? Övünmek gibi olmasın ama çok güzel bir müzisyenimdir. Her neyse arkadaşlar, şimdi yatağımın yanındaki çekmeceme geçelim. Evet arkadaşlar, burada böyle bir çiçeğim var vazoda ve hiç doğru düzgün durmadığı için böyle koydum. Sürekli düşüp duruyor. Sonra burada telefonum var. Sonra burada da arkadaşlar saatim var. Sonra arkadaşlar burada çekmecelerim var. Burada başucu kitaplarım var gördüğünüz gibi. Sonra burada da kayıp mor ayakkabılarım. Çekmecemde ne işleri var bunların? Her neyse. Evet, bu çekmecemde de böyle kolyelerim, taçlarım, taraklarım falan böyle süs eşyalarım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra böyle çekmecemin altında iki tane kutu var. Bu kutularda da böyle gördüğünüz gibi ıvır zıvırlar falan var. Ve en son olarak da yatağım.
Yatağımda gördüğünüz gibi bir sürü yastık var. Çünkü ben yastıkları çok severim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.